Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü bölüm yok ikinci bölümdeyiz. Yok üçüncü bölümdeydik pardon arkadaşlar, üçüncü bölümdeyiz. İkinci bölümde miydik arkadaşlar, unuttum. Neyse bakarım ben. Üçüncü bölümdeyiz şu an herhalde, evet. Üçüncü bölümdeyiz değil mi? Evet. Kafam karıştı, pardon, özür dilerim. Arkadaşlar size demiştim ki videonun dışında e, videoya girmeden önce ay öbür videoda size demiştim ki ben videodan sonra video çekmeden videoyu bitirdikten sonra ben bir tane ambar yaptım. Ambar yapacağım demiştim. Kafam karıştı. İlk ambar yaptım. Sonra tarlanın olduğu yere size çok güzel bir sürprizim var. Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bakın, bakın evimiz çok lüks bir ev oldu. Bir de hemen şuradan girelim. Bakın arkadaşlar. Burayı çiftlik yaptım. Yani bir tane öldürmek zorundayım şu koyunların. Yoksa çünkü çok sıkışık olacaklar bunlar. Hemen girip kapatalım. Tamam. Girelim. Hop kapatalım. Sonra oraya koyduk. Neyse bizdeki şeyi kastım. Bizim şimdi bunları bakmamız için ama ilk üstümüzü boşaltalım iyice bir. Hemen üst kata gelelim. Şura blok yeri olacak. Ben bunları tabela mı yapsam acaba? Yok ya. Bir tek demir bloğu kastım arkadaşlar. Yani düşünün. O kadar iyiydi. Yani madenimiz. Neyse şu yiyecekleri buraya koyuyorum şimdi. Hemen. Yiyeceklerimizi buraya koyduk. Alet edevatları şöyle koyacağım. Hmm, tamamdır. Ee, tarım malzemelerini buraya koyacağım. Tarım malzemeleri, o alet edevatlar. Tarım malzemelerini koyacağım. Sonra ım, ım, hım, hım. Değerli şeyleri nereye koysam? Değerli şeyleri buraya koyacağım. Bir dakika, kapı değil. Ee, bu da değerli. Bu da benim için değerli. Bunlar benim için değerli şeyler. Neyse.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Abim geldi. Biraz gıcık etmek için bir şey yaptı. Ama şu tüccarla takasa girelim. Neler veriyormuş? Bu ne arkadaşlar? Bir şey soracağım. Deniz hıyarı. <laughs> Deniz hıyarı. Gerekmeyecek bize aslında. Hmm. Neyse. Ha, bir de arkadaşlar tüccarın gözükmeme sebebi çünkü geceleri gece olunca zombiler onu görmesin diye içiyor ve zombiler onu görmüyor. Yani tüccar öyle yapıyor geceleri. Evimiz ama uzakta aşırı tatlı gözükmüyor mu arkadaşlar? Gerçekten yorumlara yazın. Sen tepeye çıkmaya çalışıyorum. Hop. Ay acıktı karakter ya. Neyse. Arkadaşlar aşırı tatlı gözüküyor ya. Arkadaşlar bir de demir set yaptım karaktere. Düşmeyeyim. Neyse. X P kasamadım arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Madene indin şimdi. Nasıl X P kasamadın diyeceksiniz. Gerçekten X P kasamadım. X P kasamadım. Çünkü hiç zombi falan yoktu. Onu pek anlamadım. Neyse. Hemen şu tohumlarımızı alalım. Hop ekelim. Bunlar büyüsün. Hop. Hop. Tamam. bir, iki, üç, dört. üç, dört. Hop. Güzel. Şimdi şunları beslemeden önce hepsinde kaçar kaçar var. Bugün koyunları besleyeceğim. Besle. Hayır, hayır. Gitti. Gel. Gelin. Gelin. Buraya gelin. Gel. Gerizekalı koyun çekil. Çek götünü. Salaklar.
Onların birbirini sevmeleri gerekiyor. Tahımım var. Bayağı sıçmışsınız ha. Bakalım. Hiç yumurtamız çıkacak mı? Besle. Ay. Çok güzel. Hepsi yedi. Bir tane bile mi? Hayır. <laughs> Sıçtınız. Siz siz adi şerefsizler. Hayır gitme. Ha. Hop. Yer belki birazcık onlara daha verirsem. Bir iki yerler lan. Yiyecek misiniz? Aç. Aç olanlar yiyebilir. Çocuk yaptılar işte. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Eh, çok güzel. Ah, bunlar büyüsün. Gerçekten sıkıntımız yok artık. Oh, biraz süt gidelim içelim. Neredeydi bizim kovamız? Nereye koymuştuk? Bizde mi? Hayır. Ah, buraya koymuşuz. Böyle tarımlar bunlar. Hop, hemen gidip süt içelim. Süt ne kadar doyuruyor? Ay. Süt ne kadar doyuruyor acaba? Hmm. Merak ettim. Süt. Bir dakika. Bir saniye, süt hiç doyurmuyor ki. Of, yüzlerine tükürmek istiyorum. İneklerin yüzlerine tüküreceğim yakında. Of, hiç doyurmuyormuş. <laughs> Ben doyuruyor sanıyordum. Neredeydi bizim yiyeceklerimiz? Yok. Yok. Buradaydı değil mi? <laughs> Gel bakalım ekmek. Hip, hip, hip. Ay kafam karıştı bir an arkadaşlar. Ay, hemen yemeğimizi yiyelim. Hemen şuraya yemekleri koyalım. Ve karakterimizi gidip uyutalım.
İyi, biraz manzarayı seyredelim. Çok güzeller. Arkadaşlar sizce e, havuz yapmalı mıyım? Sizce havuz yapmalı mıyım? <laughs> Çok tatlı konuşuyorum. Böyle değişik konuşmayı seviyorum. Hiç cobblestone kasmış mıyım? Kasmışım. Çok iyi. Hemen biraz fırın yapacağım. Kaç fırın? sekiz fırın oluyor. Ben beş fırın yapacağım. Bir tane, bir tane. iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar tam yetti. Var ya, gerçekten tam yetti. Ama ben bunu almak istiyorum. <laughs> Benim kazmam oradaydı. Alet edevatları şurada mıydı? Yok, alet edevatlar buradaydı. Evet. Ayran pickaxe'imizi alalım. Ayran pickaxe'i. Ayran o. Ayran. Ayran değil o. Ayran. <laughs> Arkadaşlar ayran. Ayran pickaxe. Gerçekten evimiz tatlı bir ev oluyordu. Hım hım hım. Şu odunları aslında buraya koyabiliriz. Bir şey olmaz. Hemen bloklara gidelim. Şunu şuraya. Aa, bloklardan bir tane almak istiyorum. Bir tane şey yapacağım. Hop. Ee, evet. Makas yapacağım. Bir tanesini harcamış olduk. Yok. Değerliler buradaydı, evet. Bunlar benim için değerli malzemeler. Alet edevatlarımızı da hemen koyalım. Uyutalım karakteri bir. Hızlıca. Şu zombikler ölsün bakalım. İskelet de ölsün de. Neyse şimdi ne yapacağız? Hemen şöyle mi? Koyunlarımızın yününü kırpalım. Hop. İyi ama şunları toplayalım. Hop. Bir, iki. Bir tane tavuklara verebiliriz. İşte. Hiç, evet sıçmıştınız biraz. Hiç mi yapmadı be? Olmadı be. Böyle olmadı. Ne hayallerde kalmadı.
Gel. Gelin. Hayır. Gelin. Gelin. Gel. Hayır. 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 Gel. O çiftliği boz. Bozmamalıyız. Gelmelisiniz. Hip hip. Hiç mi gelmeyeceksin? Hayır, hayır. Gitmeyin ya. Hadi. Gelin. Öbürü de gelsin bana ne? Gel lan. Gel ulan. Hı. Evet. Evet. Kendisi gitti. Oley. Oley. Kırp. Pıs, kıp. Besle. Besle. Hemen bir çocuk. O sevsin. Canlarım benim. Canlarım. Bir tane daha istiyor musunuz? Size vermeyeceğim. İnekleri vereceğim. Ha. Güzel güzel tarlamız uyuyor. Ay oluyor. İyi. Güzel vallahi sevdim. Şunu da hemen alalım. Aa. Neyse kırp. Şimdi seni öldürme vakti. Hoppa hop. <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım. Koyun kardeşler bakmayın bana öyle. O istedi. Hiçbir tanesi büyümemiş. <laughs> Arkadaşlar çok merak ettiğim şey yapmayacağım. Hmm. Hmm. Arkadaşlar pardon. <laughs> Ne yapacağım acaba? Ne yapsam? Ne yapacağım? Halı yapalım. Ama rengarenk bir halı yapalım. İki tane bundan.
Arkadaşlar gidelim. Ay, ışığı açayım. Arkadaşlar çünkü başka bir odada oturduğum için korkuyorum biraz. İnsan yalnız kalınca arkadaşlar sanki korkuyor gibi bir his geliyor içine, değil mi? Ben de öyle oluyor. Ya da korkuyorum. Neyse. Hım hım hım. Hemen gidelim evimize. Ay koyuncuk çok tatlıydı. Şu iki tane ya da alalım ya. <laughs> Halıları farklı renk yapacağım. Bir tanesi de bizde kalmış olacak. Bloklar şuradaydı değil mi? Üç tane daha yünümüz varmış. İm, im, im. Evet yapabiliriz. Daha fazla halımız olsun. <laughs> Arkadaşlar. Çok komik bir insanım. Dun dun dun. Hadi tanrım. O o o. I fa na na. Mm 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 mm. Ya ni o na i da ni da na di ta ni. Ya da dam da ya na ni ta win nai. I da na na i da kin lai. I nai nai no. Evimiz biraz saçma bir renk oldu. Hepsini maviye mi boyasam? Ha. Evet. Hepsini maviye boyayacağım. Bazılarını normal renk yapacağım. <laughs> Bazılarını kırmızı renk yapabilirim. Ama gideceğim hepsini maviye boyayacağım. Öyle bir çılgın bir insanım ben. Çılgınım ben. Çılgın Ecrin. <laughs> Ay. Yok arkadaşlar ya adım Ecrin değil de. Adımı söyledim. Manyak kız. Adını söyledin. <laughs> Neyse. Sorry. Sorry. I am sorry. I am sorry. I don't play. Bunları tek rengi boyayabiliyor muyuz? Hmm. Olmuyor değil mi? Hmm. Tek beyaz renk istiyorsun sen de.
Bak burası tatlı oldu. <laughs> Arkadaşlar çok canım sıkıldı. Arkadaşlar normalde Minecraft oynarken çok canım sıkılıyor ama gerçekten video çekerken hem de size video çekerken çok eğleniyorum. Niyeyse arkadaşlar. Bilmiyorum, tatlı geliyorsunuz bana. Hoşuma gidiyor video çekmek sizin için. Uğraşmak. Yani insanın birisiyle uğraşmak hoşuna gidiyor ya. Halı yapamıyor muyum ya? Ama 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 ne yapabilirim? Ay arkadaşlar bir dakika. Şunu şöyle bir ekranı, evet. Tamamdır. Şu rengi istiyorum ama yeşil. Çam böceği. Yok istemiyorum. Bir şey yapmak istiyordum, onu da yapmayacağım lan. Altı iki tane koyabilir miyiz acaba? Hmm. Bak buraya iki tane turuncu koyalım. Bakın şimdi çok güzel olacak. Hayır. Çok kötü oldu bu. Bu ise çok kötü oldu bizim için. Bak bunlar büyüsün. Ya ama <laughs> hayır. Ah, canımı sıkıyorsunuz. Büyüyün lan. Bir, iki, iki, bir, iki. Bakın arkadaşlar çok tatlı. Ama ben bunun yerlerini değiştirmek istiyorum. Bir, bekle bir dakika. Bir, iki, hım hım böyle. Aslında böyle koyalım. Üç.
Bir, iki, bir. Bak böyle tatlı oldu gerçekten. Arkadaşlar gerçekten Minecraft çekmek hoşuma gidiyor ya. Gerçekten ve de size çekmek aşırı daha çok hoşuma gidiyor. Ya hiçbir şey yapamadınız. Duydum sizi. <laughs> Biraz çok tavır yaptım onlara. Sorry. Hop. Ama arkadaşlar hiçbir şey yapamadım ya. Enderman var. Hızlıca eve gidebilir miyim? Söyler miyim? Bir saniye, bir dakika. Siz gidin siz. Siz gidin kız. Siz gidin kız.
Oh, arkadaşlar çok iyiyim şu an. Hmm. Videomuz biraz uzun sürdü. Hmm. Yemek yiyelim ve videomuzu, pardon bir dakika. Videomuzu bitirelim. Bugün üç video çektik. Alet edevatları makası koyabiliriz, bir şey olmaz. Hmm. Bu da yemek sayılır. Yumurta yani, omlet yapılır. <laughs> Ama çok sanmıyorum omlet yapabileceğimizi. Benim için şu an değerli gibi. Gibi gibi. Ay pardon arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ya. Pardon. Allah, bizim o creeper'ı öldürmemiz gerekiyor ve ben onu öldürürüm. Çünkü gerçekten yanına dolaştıkları için çok şey ölüyorlar, geç ölüyorlar. Fıtı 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 fıtı. Lütfen. <laughs> Pa- çünkü patlarsa sıkıntı yaratacak ev şeye, eve ve evimizin yakın evi evde <laughs> ya eve yakın olduğu için sıkıntı yaratacaktır. Neyse öldürdük. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.